Was the ship come around? The ship.
Good morning.
Was the ship?
Hello. <laughs> Have a good day. <laughs> Bye bye. Herkese yeni bir İtalya vlogundan günaydın, merhaba. Bugün İtalya'nın Bologna şehrine gidiyoruz. Spagetti Bolognese yemeğini birçok kişi biliyordur. O yemek oradan çıktı. Bugün yiyebilirsek yeriz bakalım. Şimdi trenimizi aldık. Dün Verona'dan sonra bir yorulmuşuz. 24-25 bin adım atmışız. Rekorumuzu kırdık kendimiz. Bakalım bugün kaç adım atacağız ama bugün biraz az yürümeye çalışacağız. Sol mu? O yüzden o şekilde. Hani dün dedik Bologna'ya gitsek mi, gitmesek mi? Çünkü inanılmaz yorulduk gerçekten. Bugün bu sabah hani dedik ki Venedik'te ne yapacağız falan. Biz de biletleri son dakika aldık yani. Ve bugün beraber Bologna şehrini keşfedeceğiz. Güzel bir gün olacaktır eminim ki. Şu saatler çok güzel oluyor, serin oluyor ama sonradan inanılmaz sıcak oluyor. Bakalım hayırlısı nasıl bir gün bizi bekliyor. Bologna şehri Verona'ya göre biraz daha uzak. Verona yaklaşık ne kadar sürmüştü? 1 saat 12 dakika mı? 1,5 saat sürmüştü. Bologna'da 2 saat bir şey sürüyor. 2 saat 15 dakika falan sürüyor. Yani orası bir tık daha uzak. Bunun bilgisini de vereyim dedim. Verona 10 euroydu. Bologna'da 15 euro. Gidiş tek kişi. İlk defa kedi görüyorum. Pis pis. Ama bayağı büyük bu. Ay çok tatlı. Dün böyle yerden geçmedik ki.
Geldik. Evet, nihayet Bologna'ya ayak bastık. Yaklaşık 2,5 saat, 2 saat sürdü yol. Ama bu yol daha böyle bir hızlı geçti dünkü Verona'ya göre. Uyuma şeysi falan olmadı. Şimdi burası tren istasyonu. Şimdi merkeze doğru yürümeyi düşünüyoruz. O da yaklaşık 25 dakika falan yürüme mesafesinde. Unutmayın ki bir şehri yürüyerek tanıyabilirsiniz. Biz de şimdi, polis bana bakıyor. <laughs> Biz de şimdi yürümeye karar verdik. Bakın şimdi böyle yolumuzdan çıktık, böyle pazar gördük. Pazar alanına gireceğiz bir. Hı. Ha, bu cadde. Evet, İtalyan pazarı da görmedik demeyiz. Bugün cuma ya. O yüzden kuruluyor sanırım. Bayağı uygun fiyatlı şeyler vardı. 1 euroya falan da şeyler vardı. Dükkan alalım. <laughs> Evet, şimdi böyle dilim pizza aldık. Bu 2,5 euroydu. Bu da 2 euro margarita. Şimdi böyle afiyetle yiyeceğiz.
Evet, makarna yiyecektik. Pizza zaten 2 dilim aldık. Hani böyle makarna da yiyelim diye ama makarna hep domuzdu maalesef. O yüzden orası iptal oldu. Şimdi böyle başka bir yer arıyoruz. Bulabilirsek. Şu bina yan yatmış.
Per entrare, per avere.
Evet, burası şimdi Bologna'nın meydanı. Bayağı küçük yani, öyle bir şey değil. Büyük bir meydan değil. Evet, şimdi bilet alacağız. Bir şeye çıkacağız, kuleye. Kişi başı 5 euro, öğrenciler 3 euroymuş. Şimdi bakalım bilet alacağız. Sadece internetten alınıyormuş. Hatta herkesin elinde şu an telefon var. Bilet alıyor. Ah, thank you. Evet, biz yine bu limonlu şeyden aldık. Dün Verona'da da içmiştik. Çok güzel oluyor bu. Ve buzlu. Buz var sadece limon tadında. Ama tadı çok güzel gerçekten. Kaç tuttu bu? Aa, aynı. Verona ile aynı fiyat. 4,5 euro. Ama çok güzel gerçekten. Çok sıcaksa havalar bu bayağı güzel gidiyor yani. Let's go.
Ha, su alamıyorum içeriye.
Ha?
İçeriye su alamıyorum.
Şimdi ikiz kulelerine çıkıyoruz ve sadece merdiven var. Bakalım kaç adım sonra bitmiş olacağız. Daha kötüsünü Polonya'da çıktı. <laughs> Bu yine iyiymiş. Polonya'daki daha kötüydü.
Ay yukarı çıktık ama ter içinde kaldık. Ay, çok terledik. Ter. Son merdivenler. Bittik. Oh. Oy, bye bye. Ay. Bitti mi? Terledik. Evet, şimdi magnet alacağız. 3 yere baktık. Hepsi 3 Euro'dan başlıyor bir magnet. Ya bence pahalı. Çünkü Venedik gibi bir şehirde bile 1 euroya magnetler inanılmaz çok fazla. Biz mesela oradan 1 euroya almıştık. Verona'dan 2,5 euro muydu? Oradan da 2,5 euroya almıştık ama Bologna'da da hiçbir şey yok. Ona rağmen 3 Euro'dan başlıyor magnet fiyatları. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu nasıl? Bu çok güzel. Bak şu motorlu. Bologna yazıyor. Bilmem nasıl alıyoruz? Aa, arabalı varmış. Hangisini? Şimdi dümdüz merkez çıktığımız kuleler şu arkada. Şurada. Şimdi dümdüz buradan gideceğiz. Tren istasyonuna varacağız. Yani bayağı basit. Dümdüz yoldan gidiyorsunuz. 20 dakika falan sürüyor. Bayağı yakın yani. Tamam. Bir de bir şey daha fark ettik. Bologna'da inanılmaz çok sokak insanı var. Mesela Venedik'te çok az yani hiç neredeyse rastlamıyorsunuz yani sokak insanına. Ama Bologna'da inanılmaz çok. Köpeğe bakın. Bologna'da inanılmaz çok vardı sokak insanı. Burada market varmış. Şimdi markete gireceğiz. Ay.
Coconut mı alalım? Aa, yaban mersini var. Ya coconut alalım. Bu da çok büyük. Yaban mersini alalım hadi. Yeme. Ne yiyeceğim? Evet. Bu girdiğimiz market pahalı bir marketmiş. O yüzden şey yapmaya karar verdik. <laughs> Dedik coconut alalım çıkalım ama sonra ise dedik içecekleri de alalım. Belki markete falan denk gelmeyiz.
Bana baktın mı?
Bakayım.
Turist drink diyor.
Natürel diyor.
Zero diyor.
Sala. Tam asit yok işte. Soğuk su.
Bunda da yok.
Asit yok ki onlarda.
Biliyor musun bunu?
Tamam al. Gelecek mi şimdi?
Hı.
Hani gelmiyor?
Ben Megasa diyor. Mega.
Kart olmadı, şimdi parayla deniyorum. 3. Ha. Şimdi şap.
Dur.
Ha.
Il treno regionale veloce delle ore 17:50 per Milano Centrale è in partenza dal binario 3 Piazzale Ovest.
Ha, oldu. Ha geliyor. Oh.
Il treno regionale delle ore 17:50 per Bologna è in partenza dal binario 7.
Ay, hadi çok sert. Allah. Hani nerede? Ha. Ha.
Il treno Alta Velocità Frecciarossa proveniente da Milano Centrale e
Venedik'e giriş bu şekilde.
Bu son gecem diye
Ay, tren istasyonu hemen böyle kanalı açılıyor, çok güzel.
Evet, Bologna videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.